Yarım Kinder Joy yumurtası yeni bir el yapımı için kullanılacak. Mora boyayalım. Pastel yapraklar kenarları çerçeveliyor. Vay canına, ne güzel güller. Kelebekler çiçeklerimizin kokusuna bayıldı. Yosun, bir asmayla dolanmış bir sap için destek görevi görecek. Tatlı rüyalar için sıcacık mekanımız hazır. Bebeğim, yatma zamanı. Alma büyükanne Isabela'yı süslü bir yatağa koyuyor. Umarım çiçekli rüyalar görürsün. Aa tatlım, sana bir peri masalı okumam gerekecek. Bir zamanlar çok uzun zaman önce Encanto kasabasında uyuyakalmış gibi görünüyor. Ama o sadece uykuya dalıyormuş gibi yapıyordu. Isabela bir asma yaptı ve yere indi. Pegasus, geliyorum. Bebek her yere çiçek bırakıyor. O çok enerjik. Uykum var. Büyükanne geri döndü. Aa Isabel. Yorgun küçüğüm. Tatlı rüyalar tatlım. Kim aç? Gelelim pastaya. Köpük kağıttan bir daire keselim. Kapağı yapıştıralım. Kremayı ekleyelim. İşte ikinci deneme. Ve işte bitti. Pastayı lezzetli ikramlarla süsleyelim. Ve tabii ki bir mum. Aa, Isabela'nın partisi mi? Bugün Encanto'da bir kutlama var. Arkadaşlar Isabela ile kutlamak için toplandı. Büyükler ikramları hazırlarken küçük Isabela diğer çocuklarla oynuyor. Çiçekleri çok seviyorlar. Kelebek, beni tebrik etmeye mi geldin? Bebeğimiz uçuyor. Pasta! Bir dilek tutma zamanı. Mümkün olduğunca çabuk büyümek istiyorum. Lütfen kekten alın. Çok lezzetli. İyi ki doğdun Isabela. Önünde çok daha fazla macera ve beklenmedik keşifler var. Bir kontraplak tabanı keselim. Bir destek çubuğuna ihtiyacımız olacak. Farklı hava durumunu gösteren bir işaret ekleyelim. Ok bize tahmini gösterecek. Yan tarafında termometre bulunuyor. Bir ölçek yapalım. Oje ile kaplayalım. Aşağıda nem ve yağış göstergeleri bulunuyor. Rüzgarın yönünü ekleyelim. Bu hava durumu istasyonu hava durumunu tahmin etmeyi kolaylaştırıyor. Yürüyüş yapmanın ve güneşte ısınmanın zamanı geldi.
Ama Isabela dışarı çıkar çıkmaz hava kötüleşti. Aa, eve gitme zamanı. İnanamıyorum, yine gün ışığı mı? Yoldayım. Ama şimdi bir kar fırtınası başlıyor. Olamaz. Çiçeğin bu kadar soğuk havaya alışık değil. Büyük anne, dışarı her çıktığımda hava daha da kötüleşiyor. Aa, ne şanssızlık.
Oh.
Sakin ol, bir şeyler düşüneceğiz. Yürüyüşe çıkmak istiyorum. Alma Isabela için bir hava durumu istasyonu hazırladı.
Wow.
Bak, göstergemiz bulutları gösteriyor. Yaşasın, güneş çıkmak üzere. Torun ve büyükanne güneşin gerçekten parladığı zaman dışarı çıktılar. Polimer kilden kuş figürü yapalım. Tel, pençe yapmak için kullanışlı olacak. Parlak renklerle boyayalım. İşte tüyler. Harika bir kuyruğu olan harika bir kuş. Büyülü orman çok özel bir yer. Genç bir elf kuş cıvıltılarının tadını çıkarıyor. Ama neler oluyor? Bir papağan dallara sıkıştı. Seni kurtaracağım dostum. Eyvah, çok yüksek. Kelebek bekle. Bana yardım et lütfen. Bu kuş kapana sıkıldı. Dur, vay canına çok yüksek. Beni kaldırın. Isabela ayağa fırladı ve tam da olması gereken yere geldi. Ama aniden dallara sıkıştı.
Oh.
Hey, bana yardım et. Bize yardım isteyeceğim. Yaşasın. Kuş tuzaktan kaçmayı başardı. Aa, düşüyorum. Papağan Isabela'yı yakalamayı başardı. Yardım burada. İşe yaradı. İyi misin? Her şey yolunda gitti. Vay canına, büyü gibi. Kapak saç kurutma makinesi için kullanışlı. Çiçek büyüsü. Vay canına. Köpük kağıttan bir el işi yapalım. Kapağın bir parçasını ışıltılı bir katmana saralım. İşe yaradı. Yarım boncuklarla süsleyelim. Asmadan mükemmel bir tel olur. Bir çiçek kurutma makinesi. Sınırlı sayıda. Isabela bütün gün eşekle oynadı. Arkadaşlar elma aramaya bile çalıştı. Buldum. Yeşil olan favorim. Yemek zamanı. Isabela tüm eğlenceden bıktı. Bu yüzden dinlenmek için uzanmaya karar verdi. Eyvah! Yeşillikler saçına dolanmış. Eşek yeni saç stilini takdir etti. Eyvah! Eve gitmeliyim.
Aa, ayna tamamen çiçeklerle dolanmış. Çabuk. O kim? Güzel saçlarıma ne oldu? Kelebekler Isabella'ya yardım etmek için uçtu. Saç kurutma makinesi mi? Vay canına. Hediye için teşekkürler. Saç kurutma makinesi anında tüm yaprakları uçurdu. Saçları yeniden parladı. Bu sırada eşek ot yemeye karar verdi. Rica ederim. Artık saçlarım için endişelenmeme gerek yok. Plastik kutu sepetin yerini alacak. Bir asma sapı ekleyelim. Kalem ucu ve yumuşak kil. İlginç. Bir sulama kabı yapalım. Vay canına. Hepsi çiçek resminde. Alet takımı artık fırça saplarıyla dolu. Ne şirin bir spatula ve tırmık. Şimdi bitkilere bakmak çok daha iyi. Isabela ve büyükannesi Alma bahçıvanlık yapmaya karar verdi. Eski bahçemizi ziyaret etme zamanı. Aa, çok iş var.
Oh.
Tamam büyükanne, güzelleştireceğiz. Bahçe aletlerini alıp çalışmaya başladılar. Önce her şeyi temizlediler. Sonra yeni bitkiler diktiler. Her şey tekrar güzel ve temiz.
Oh my!
Terk edilmiş bahçe çiçek açtı ve zengin bir hasat getirdi. Aa, bu en iyi ödül. Harika bir iş çıkardık. Kontraplak çemberini kağıtla örtelim. Tahtayı çiçeklerle boyayalım. Ardından harfleri merkeze aktaralım. Vay canına, mükemmel şekil. Ve şimdi kravatlı bir çantamız var. Tak tak. Kristalleri deldik. Sihirli kristallerle dolu bir kehanet tahtası. Geleceğimizi keşfedelim. Isabela akşamı satranç oynayarak geçiriyor. Nasılsınız kızlar? Oyunu bitirmek üzereyiz. Bize katılmak ister misin? Yok, bu çok sıkıcı. Daha ilginç bir şey var aklımda. Gerçekten mi? Bak ne getirdim. Vay canına. Bu bir kehanet tahtası mı? Her şeyi öğrenebiliriz. Aa, benim gerçek aşkım kim? Sihirli kristaller Yuan ismini yazıyor. Ama bir Yuan'ı tanımıyorum bile.
Hmm.
Merak etme. Bütün bunlar saçmalık. Ben fallara inanmıyorum. Sonunda Isabela büyüdü. Teslimat nerede? Bir saat oldu.
Huh?
Kapı açık. Kapının eşiğinde genç ve güzel bir teslimatçı vardı. Rozetinde adı yazılıydı. Yuan, olamaz. Beklettiğim için üzgünüm. Yardımcı olur musun? Çift arasında kıvılcım oluştu bile. Tahta haklı mıydı? Kalın karton masaya dönüşüyor. Boşlukları keselim.
Sağlam bir çerçeve monte edelim. Alçı eklerle süsleyelim. Pembeyle harika görünüyor. Metalik karton ayna olacak. Makyaj masası enfes görünüyor. Dekor çok önemlidir. Tasarım mobilyalar Isabela'nın iç mekanına güzelce uyacak. Yıllar geçti. Mirabel'in ziyaretçileri var. Yeğenlerim çok tatlı. Seni görmek bir zevkti. Gitmeliyim.
Bye.
Isabela kız kardeşini gördükten sonra çocuklarını yatırmaya karar verdi. Boş zamanım var. Çiçeklerle ilgilenmenin zamanı geldi. Ve aynı zamanda saçımı düzeltmeliyim. Annem saçıyla meşgul. Eyvah! Odaya yaramaz bir kapibara girdi. Çocuklar mutlu. Odada tam bir karmaşa oluştu. Evet, yatağa dönme zamanı. Aa, ne dağınıklık ama.
Oh.
Pekala, durma zamanı küçük şakacı. Ama kapibara çok hızlı çıktı. Buna ayak uyduramazsınız. Yuan kurtarmaya geldi. Yakaladım. Isabela'nın saçı yine dağıldı. Hayır, işe yaramayacak. Belki böyle.
Yes.
Aa, gerçekten ortalığı karıştırdım. İşte bir portakal. Karşılığında kapibara her şeyi temizledi. Hadi seninle mohawk'ını tarayalım. Ev yine huzur ve sessizlikle dolu. Plastik yarım küreye bir kavanoz koyalım. Köpük kağıt yaprağını üstüne yapıştıralım. Tüpü bağlayalım ve kahverengiye boyayalım. Plastik bir parçaya beyaz astar uygulayalım. Yeşile boyayalım. Bu sensörlü bir kontrol paneli. Bir irigasyon tüpü ekleyelim. Çiçekler her zaman yeterince su alacak. Hepsi otomatik sulama sayesinde. Isabela artık çok daha yaşlı. Bakalım seramda neler varmış. Olamaz. Bütün çiçekler kurumuş.
Oh.
Belki su onları hayata döndürebilir. Ancak sulama kabı yeterli gelmedi. Bir fikrim var.
Aha.
Sulama makinesi en sevdiğim çiçekleri geri almama yardım edecek. Sistemi kuralım. Çiçeklere yapıştıralım. Vay canına, bitkilerimiz yeniden canlandı. Bu makine çiçeklerimin nemlenmesine yardımcı olacak ve beni her zaman mutlu edecek.
Yes.
Bir saat şablonunu kartona aktaralım. Ev inşa edelim. Fayansları döşeyelim. Muhteşem saat çalışıyor. Devam edelim. Doğru zamanda bir kelebek uçacak. Zincirlerle süsleyelim.
Isabela büyükanne eski günlere özlem duyuyor. Merhaba, ne yapıyorsun?
Hı.
Torunlarımın resimlerine bakıyorum. Sen de bak. Aa, çok güzel görünüyorlar. Konuşacakları çok şey var. Vay canına, zaman uçup gitti. Evet, seni görmek güzeldi.